Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı yayında e, P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. E, dün akşam açtık yayında sekiz kişi falan geldi. on like falan, sekiz kişi geldi de on like almış o video. Onu sildik tabii ki. İlk denememiz diye. Bununla da e, on kişi katılma olursa seviniriz. Sabahleyin olduğu için bekliyoruz. Videomuza geçelim. Muhammed de gelecek şimdi. Onu bekleyeceğiz. Bir kişi katıldı. Arkadaşlar böyle daha güzel şeyler istiyorsanız, böyle daha fazla istiyorsanız canlı yayına yirmi like atmanız yeterlidir. Şimdi geçelim yayınımıza ama yayında böyle güzel bir kitle olması lazım. Şimdi ee, Muhammed'i bekleyeceğiz birazcık. üç kişi katılım var. Lütfen a, like atalım şeylere. Sesi bir dakikalık kapatıyorum arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şimdi geçiyoruz yayınımıza. dört dakika olmuş. İyidir Arif. Ee, Muhammed'e istek atalım. Ya, tamam, Muhammed'i kabul edelim. Ee, şeye kaç like gelmiş? beş like gelmiş. Lütfen şeyi like atalım. Canlı yayına like atalım. Size setlerimi göstereyim şöyle güzel. Royal Pass açık bizde. Ee, elli dördüz. elli beş olacağız. Arkadaşlar siyah mı? Sarı mı? bir mi iki mi? bir mi iki mi? bir diyenler bunlar, iki diyenler bunlar. bir mi iki mi? Girdik maça. Muhammed şimdi yanımıza gelecek de. Şimdi canlı sohbete girelim. Bize neler? Ben geldim yazmış Eren Yıldız. Hoş geldin kanka. Ne haber yazmış. İyidir kanka. Eren Yıldız da iyi misiniz yazmış. İyiyiz kanka. Sen nasılsın? Şimdi bakalım. Güzel video olursa seviniriz, evet. Kanka. Ha, abi buna canlı yayına yirmi like gelsin hemen artık böyle çekeceğiz. Bunlar zaten video olarak da geçecek. Öyle de yapabiliriz.
Muhammed'i takip ediyoruz ve uçak dördüncüsüyüz. dört kişi izliyor şu anlık. Atladık Kronos'a. Canlı sohbet diyelim. İyiyim. Tam dört kişi izliyor şu anlık. Güzel. Şeyim nasıl? Sabahleyin çıktı paraşüt. M dört bulsak yeter benim için. O beş kişi izliyor şu an yayını. Güzel. Güzel. İyiyim kanka. <laughs> Ee, şu beş elli altıları alalım da. Arkadaşlar şu yayın, ha tamam. Gelsin mi yayın? Yazın lütfen. Pala mıydı? Abi bizim görevimiz neydi? Ben unutuyorum ya. Bir pala vardı, bir levye vardı. Ha, orak da orak. Orak'ta görevimiz var. Araba var. Tamam. Lazer var. Red God mı? Siz ne diyorsunuz? <laughs> Red God diyorlar buna. Heh, görevim var Vektör'de. Vektör'e geçtik. Bir dakika. Muhammed nasılsın? Bizi şuradan. Hmm. Çok güzel. Tamam. Bir kill. Bakalım neyimizleri var. Ben M yedi oynayacağım. Ondan. Ah tamam, otuz üç oldu. Muhammed biraz sonra gelecek bizim yanımıza.
Bir dakika. Şunu, şunu çıkar. Susturucuyu alalım. Şu anlık beş kişi güzel. beş kişi izlemesi güzel. Gelsin Muhammed. Miston tepeye bir gidelim. Burayı boş verek. Gronus'a mı gitsek? Muhammed şu an yanımda değil, ondan bir şey demeyeceğim. Nere? Mit'e gidelim ya. Mit. Oo, sağ ol kanka. Bu maç on kill A. Bin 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 drop var. Drop'a gidelim. Arif Hamza da aboneymiş. Tamam. O kötü sürdük de. Heh, tamam. Arkadaşlar sizin de YouTube kanalınız varsa Omlet R C D'den çekebilirsiniz. Nerede lan? Nereye düştü? Görünmüyor. Soldan soldan gidelim. Yoksa alana kal. Geç kalmak istemeyiz. Şuradan. Şu sudan geçer değil mi? Geçer yani. Evet kanka. Kasıyoruz rank.
on kilo alacak gibi değiliz. Önümüzde adam var. Baydım. Ben bir öl hadi ya. M dört var, alayım. M dördümüz şey olsaydı güzel olacaktı ama. Bir dakika, yedi altmış ikileri atalım. Ölmeyek hemen lütfen. Ee, bir şey basalım. Türbünsüz mü şeyi ayarladım ama. Şurada sis var. Arabayı patlatalım. Aha gördüm. Aha gördüm. Arkadaşlar gördünüz mü? Kaçtı. Aha öldü ya. Demek ki biz bu el. Şurada galiba. Tamam aldım. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. dokuz milimetrem var mı? dokuz milimetre. Heh, tamam.
Şu. Peki. Şimdi boş olanları atmamız lazım. altı tane şeyimiz var. Güzel. Bir tane şu atalım. Şu an üç kişi izliyor canlı yayınımızı. Şuradakileri yavaş yavaş almaya çalışıyorum. Muhammed yanıma gel. Sana bir şeyler atacağım.
Geldim geldim.
Yanıma gel. Al. Bak şurada sistem bomba var.
Bekle.
Onları toplamaya çalışıyorum.
O adam var çaldın ha. Bunu.
Af önemli değil. Oynayak. Bak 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 şuraya bir şeyler attım Mami. Şunları al. Lazım mı olacak bak. Ortada kalırsak. Tamam hadi gel.
Bekle.
dokuz bombam var lan.
İyi.
Hadi alana hadi.
Sunan isteyenler de gelsin oynasın bize. İki kişi boş.
Hı, evet. İki kişilik boş.
Benim benim bileşim var. O baygın, baydım ya Scarlet'le. Onun leşi geldi. Canavar araba var. Alak mı onu?
Al.
Ama çok uzakta.
Alan, alandayız zaten.
Yolumuzun üzeri alırız ya.
Tamam.
Koş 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 koş. Adam var adam var. Tepede tepede tepede.
Tamam tamam.
Tepede tepede. Sakin.
Lazer takalım şeye. Sakin sakin oynayalım.
Ben sağ alana açılacağım.
Adama oynayak evet. Ben e, vektörle oynuyorum ama ve yani yardım.
Garajım var.
Orada ne yaptı? Dürbünsüz öldürdüm o adamı, biliyor musun?
Hı, Uzi çok iyi silah.
Ben vektörle oynuyorum diyorum. Uzi.
Hmm.
Güzel.
Uzi'yle de baygın ya. Uzi vektör değil mi?
Vektör.
Ha tamam pardon.
Vektör M dört. Hadi.
Adam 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 Tunan dibimizde.
Sana mı sıkıyor?
Evet bana sıktı, canım yok.
Abi buradan görmesi imkansız, o zaman yakın demek. Aha aha ay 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 bak yerde.
Nerede nerede nerede?
Lan şurada önünde. Ah be.
Adamda M iki varmış, gitmiş yere yatmış.
<laughs> Öldük ya. Çok güzel oynadık da.
Hem adamda hem M iki var hem de yere yatmış.
Neyse elma, elmas dört olduk.
Artı on aldım.
yetmiş beş daha. Kaç oluyor? yüz elli, elli altı olduk. elli altı R P.
Ee, şimdi bir dakika.
Hazır ol Tuna.
Şuradaki R P'deki şeyleri alalım. Çerçeve geldi. Şeyler falan.
Kaç C P oldun ki?
Ne? elli altı. Bakalım görevleri arkadaşlar. kırk maç orak bulmamız lazım. sekiz maçımız kalmış. on beş speed dört sekiz yedi tane daha bulursak yani şey oluyor. yirmi maçta dipçik öğesini al. Onu yapamayabiliriz. Bak şurada e, yirmi bir dakika daha oynarsak elli yedi olacağız. elli yedide de yirmi U C bin B P veriyor. Şuradan arkadaşlar hangisini seçelim? Şuradan, şurada hangi? Bak bu bir numara, bu da iki numara. Birini seçin arkadaşlar. Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Yazın. Bekliyoruz. Hazır olduk. Şimdi bekleyelim. Ben geldim, hoş geldin diyor, yaz, diyoruz. Bakalım. yedi like almış. Şey like atalım. Ee, şimdi şu anlık bir şey yapmıyoruz. Çünkü bekleme sürecindeyiz ve arkadaşlar girelim. Şu an ben bir dakika gelip gidiyor geleceğim.
Arkadaşlar geldik. Şimdi ee, bir dakika bir yere gittim. Şimdi atlayalım. dört kişi izliyor yan-, yanımızı. En çok altı kişi izlemiş. Şimdi Bilal Çelik iki demiş. Sa-, siyah demiş. Ahmet Dal aleykümselam kanka. Arif bir demiş. Ahmet iki demiş. Aleykümselam kanka. iki iki tamam. ikiyi mi alalım biri mi? Siz yazın. Siyah sarı. Şimdi ilk maç altı kill aldık. İlk maç altı kill aldık. bir mi? Tamam kanka, bir olsun. Ee, şimdi toplayalım. Vektör görevimiz tamam. Dam bitti arkadaşlar. Size sonradan gelebilir ama. Ee, dedim ben. Bakacağım işte. Biraz sonra. Ne kadar yorum yaparsanız daha güzel olur. Kral kanka o öyle yazılmıyor ama ya. Yanlış yazdın. Kral güzel kelime ama öyle yazılmıyor. dört kişi izliyor yayınımızı. Hadi win alır mıyız? Onu da yazın. Win alırsak onu da yazın. Var. Yerimiz var. İki kişilik yer var. İsteyen gelebilir. Bak adam a, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Arıza Colt ama e, istersen e, klanımıza da katılabilirsiniz. T C Arıza bir, Birleşik. Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye. Biri yer istedi. Şimdi D P'yi alalım. E, M dört var mı? Bir de ben şu an yapamam. Şu an maçtayım. Maç bitsin gelelim. Sen biraz e, yayına like atmayı unuttuysan like atarsan seviniriz. Tamam.
Kanka abone olsana ya kanalımıza.
Ekran bulanık derken kanka şeyi yükselt. Orada.
H D ayarı var ya.
Evet. Nasıl gözükmüyor? Aa, M dört buldum. Sen neyle?
Tuğra abone olsana Tuğra.
Tura, evet. Turan.
Abone olsana kanka.
Bakalım. Şu an Mo- Muhammed yanıma geldi ama tele başka biri oynuyor Muhammed yerine galiba. Şurada araba var. Ortayı lootladın mı Muhammed? Tamam, sen kanala abone olursan seviniriz. Bir kanala abone olursan. Lan. Hadi beş kişi izliyor. iPhone yedi var. Ekran çok bulanık. iki. Hayır, ben sana dediğimi yanlış anladın. Hani böyle k- videonun kalitesini sen yükselteceksin. Biz değil. Biz deneyelim ama sen şey yapacaksın. Şuradan. Şurada yedi altmış iki var. Abi daha neyin derdindesiniz? Tamam geçti o. O olay geçti. Bir mi iki mi yazıyorlar ya? beş kişi izliyor yan, yanımızı. Ee, ben deneyeceğim bir türlü. Yükseltmeye çalışacağım. beş dakika daha beklersen güzel olacak. Muhammed bir gelebilir misin? Dipçik var mı? Sen, senin yerine kim oynuyor?
Bilal iki dakika Bilal oynasın diye verdim.
Değil mi? Tamam.
İyi dört kişi oynuyor. Kanka ekran kalitesi max iki yüz kırk.
iki yüz, he, iki yüz kırk. Tamam, ben değiştireceğim onu biraz sonra, tamam mı?
Tuğra kanka abone oldun mu kanalımıza? Kanka like da at, e, videoyu canlı yayına like da at.
Evet. Atarsın. Ben şimdi yapacağım onu.
I D'ni de yaz.
Demek ki oradan ayarlamayı unutmuşuz. iki yüz kırk ya. Seslerine kıssınlar. Konuş fazla bağırıyorlar. Yayınımız kaç dakika olmuş bakalım. yirmi yedi buçuk. Şurada adam var. Vurmayacağım, bot bu. Tavalayacağım. Hayır. <laughs> Ha, tamam. Şurada Arıza Colt hesabına. <laughs> Popülerliğiniz varsa popülerlikte topluyorum. Popülerlik atarsanız iyi olur. Şunu atalım. Bak bomba alalım. Geçen maçta ee, şey vardı ya. Abi yazmayın şu bir mi iki mi. Y- yorum yapın da. Gel.
Buggy desteğini çıkardık daha yeni. Şimdi on beş kişi kaldı. Caz ne senin? Huawei P Smart kanka. Canlı yayın açarken demek ki orada ayarlardan yapmamız lazım. Ben onu ayarlayacağım. O telefonla ilgili değil. Bizim seçtiğimiz bir bölge. O yüzden öyle. Oo. Oh! Arkadaşlar şeyi öldük.
Tuna Rezon öldü.
Rezon'u öldük. Artı altı. Tamam.
Önümüze düştü yedim.
Tamam.
Ya başlayacağım ya.
Tamam, bir şey olmaz. Şimdi yayını bir kontrol edelim.
Tuna sen Bale tek oynasana kanka.
Tamam. Kamera. Ee, biz bunu nasıl ayarlayacağız? Bir dakika. Şey yapmamız lazım. O zaman yayını kapatalım. Yayını kapatalım.